Knipex ürün gamında gerçekten çok farklı çeşit ürünler var. Bunlardan biri de bu yıl ürün gamımıza eklediğimiz lastik kort teli kesme makasıdır. Bununla alakalı bir tane fabrikamıza zaten şu anda satışını gerçekleştirdik. Bir lastik üretici fabrikası bu. Türkiye'nin önde gelen firmalarından biri. Kendileri bu ürünü kullanıyorlar ve oldukça memnunlar. Diğer standart yan keskilere ve diğer keskilere göre çok daha uzun ömürlü ve hassas bir kesim yapıyor. Özellikle usta sabahtan akşama kadar bir kesim yapıyorsa, bir kort teli kesiyorsa standart bir yan keskiyle akşam olduğunda muhtemelen çok yorulacaktır. Ama bu keskiyle hem yorgunluğu azalıyor hem de daha hassas kesim yapabiliyor.